İlçemizi nasıl buldunuz?
E, muhteşem bulduk. Zaten Kemal, Mustafa Kemal Paşa'yı çok iyi biliyoruz. Tatlınızdan veya farklı e, tatlarınızdan e, ve ürettiklerinizden ama yerinde görmek çok daha farklıydı. E, ve organizasyonla ilgili çok mutluyuz burada olduğumuzdan dolayı.
Projeniz hakkında biraz bilgi verebilir misiniz?
E, projemiz biz Bursa Fashion Week ekibi olarak buradayız. E, Bursa Fashion Week dördüncü yılını e, e, yürümek e, yolundadır ve e, bizim e, Mustafa Kemal Paşa Derneği'nin derneğiyle e, Bursa Fashion Week'in üçüncüsüne beraber hareket ettiğimizden dolayı ve onları kendi e, projemizin içinde ağırladığımızdan dolayı böyle bir e, birbirimizi daha fazla tanıma e, tanımak çok daha güzel olacağını düşündük. Çünkü e, başlamış olduğumuz yolda beraber yürümeyi hedefliyoruz. Beraber yürümek nedir? Projemizin içinde e, istiyoruz ki değerleri te, e, ortaya çıkartalım. Onun için ilçe olarak da Kemalpaşa'daki değerleri çok gördük. Okullarımızın e, bu anlamda karşılıklı bir destek olarak çok daha e, moda tasarım okullarının daha iyi yere yürüyeceğine inandığımız için e, buradayız davetli olarak.
Efendim ben e, Yaşar Doğan hanımefendinin kurmuş olduğu ve Bursa'da üstlenmiş olduğu Moda Fashion Week organizasyonunun üyesiyim. Eksik olmasın beni lütfedip çağırdılar. Bugün Mustafa Kemal Paşa'ya ziyarete geldik. Son derece dostluk içinde, son derece keyifli, son derece misafirhane bir anlayışta karşılandık. Onun için ben hem belediye başkanı ve belediyeden ikinci, ikinci başkanlarıma buradan dernek başkanıma çok teşekkür etmeyi borç biliyorum. Gerçekten özellikle benim için çok keyifli bir gün. Çünkü hava güzel, müthiş bir manzaradayız gördüğünüz gibi. Ee, bu yaşa geldim, daha burayı görmemiştim. Dolayısıyla derler ya her gün bir şey öğreniriz diye. İşte bugün de su, su uçtuğu şelalesinde görmüş oldum. Bunu şimdi her yere söyleyeceğim bir kere. Onun için iyi çıksın arkası. Çünkü bana vereceksiniz. Benim de biliyorsunuz sosyal medyada ciddi bir takipçim var. Herkes öğrenmiş olsun burayı. Gerçekten çok keyifli bir yer. Ama fiziki güzellikler insani güzelliklerle birleştiği zaman keyif oluyor. Onun için çok teşekkür ediyorum bütün dostlarıma. <laughs>
Bize e, buraya gelirken e, rehberiniz ve Bursa civarı tanıtan e, arkadaşımız e, en çok Mustafa Kemal Paşa'nın e, Paşaların yüreğini tanıyacaksınız dediler. Ve gerçekten daha ilk adım attığımızda o yürek dediklerinde biz ondan sonra gerçekten bu, bu, bu yörenin insanının güzelliğini tanımaya başladık. Ve esas projelerde emin olun ki e, bu yüreklerle devam ediyor. Onun için biz de bu projemizin içine hep yüreklerimizi koyduk, disiplinimizi koyduk ve beraberce hareket etmenin e, E, bilinciyle yürümeye başladık. İyi ki varsınız diyoruz, iyi ki buradayız.
Sizler iyi ki varsınız.
<laughs>
Bursa Mustafa Kemal Paşalılar Eğitim, Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak bugün güzel ilçemizi Mustafa Kemal Paşa'mızı misafirlerimizle birlikte ziyaret etmek için buradayız. Ee, Mustafa Kemal Paşalılar Derneğimiz olarak geçtiğimiz yıl Bursa'daki Bursa Fashion Week, Bursa Moda Haftası etkinliklerine Mustafa Kemal Paşa'mızın değerlerini tanıtmak, onların güzelliklerini orada da yaşatmak, insanlarımıza e, haberdar etmek için bir katkıda bulunduk. Oradaki katkımız Mustafa Kemal Paşa'mızın değerleri gerçekten Bursa Fashion Week e, Organizasyon Komitesi tarafından çok büyük bir ilgi ve alakayla karşılandı. E, biz de bunun çerçevesinde acaba daha farklı neler yapabiliriz noktasında projeler üretmeye, geliştirmeye başladık. Bu bağlamda Bursa Fashion Week tüm organizasyon komitesini bugün güzel ilçemiz Mustafa Kemal Paşa'mızı tarihiyle, turistik köşeleriyle ve tüm değerleriyle tanıtmak için Mustafa Kemal Paşa'mıza bir gezi düzenledik. Şu anda da Suuçtu Şelalemizle birlikteyiz. İnanılmaz doğamız, inanılmaz tarihi güzelliklerimiz, en önemlisi insanımızın sıcaklığı, misafirperverliği, ev sahipleriyle birlikte onları ağırlamak için buradayız. Hepinize teşekkür ediyorum.
İlk defa geliyorsunuz.
Kemalpaşa peynir tatlısını üretebilmemiz için ana ham maddemiz süt bizim. Yani birçoğunuz belki bunu bilmiyorsunuzdur. Sütün bir mayalama derecesi var. Onu da burada programlı. O mayalama derecesinde bizim yan taraftaki mayalama bölümüne gönderiyor sütü. İşte, e, pazarlamacılar vasıtasıyla sunuyoruz. E, onun da